Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Outlast'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık fakat neden F P S düşüşü var? Kim o? Ha şey. Evet, az çok düzeldi. Burada pil var mı? Pil var. O ne lan? Aha. Lan deli gitti. Allah belanı versin. Burada bir şey var mı? Yok. Buradan gidelim mi? Aha. Aha. Oo, bizim büyük adam geliyor. Buradan anahtar alacağız, hatırladım. Burada ne vardı? Ya insan şuraya pil koyar değil mi? İnsan pil koyar ya. Şurada bir deli vardı sanki. Yok. Burada ne var? Şurada bir kapı var. Aman tanrım. Oraya gitmeyeceğim, kapalı. Buraya girelim. Aa, parmaklar yok. Aha. Pil var mı? Yok. Burada bir şey yok. Oradan geldik, şu tarafa gideceğiz. Ananı sikeyim. Oo! Git. Tak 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 tak, hemen bir tane tak. Şuradan çık. Aha. Oh, çık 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 çık. Evet şöyle, tamam. F P S düşüşünü de düzelttik. Şimdi şuradan geldik. Burası için anahtar gerekiyor. Kapı için anahtar. Ya seni de var ya şimdi bak. Cross cross. Üst bir şeyler diyor. Üst kat. Merdivenler, aha. O merdivenlere gideceğiz de. Hah, burası için şimdi eyvah burası. Ha, şu anahtarı almamız lazım. Buraya şey takacağız. Neydi o? Sigorta. Üç tane sigorta olması lazım. Burada bir şey yok. Şeylere saklama var. Dolaplara.
Aha. Aha. Pil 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 pil. Tamam. Oo. Orada bir şey var da. Aha, şurada pil. İki pil. Ha siktir, geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Lan! Bu ne? Sigorta. Sigorta aldım. Geliyor. Ha! Kaç! Çık! Atla buradan. Burada ne var? Kapat kapıyı, kapat. Bunu iktir. Açamaz ki. Aha. Bir tane daha mı olması lazım? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Şşş, sesi çıkarma, sesini çıkarma. Şuradaki ne? Ha. Sesini çıkarma, sesini çıkarma. Sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol. Sesini çıkarma. Oğlum. Kalp sesleri geliyor lan. Buraya montajda kalp sesi koyarım. Neredeyiz? Ha! Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Ya harbiden var ya, saklan şuraya. Of ya. Çıkıyorum. Ah, ah! Lan git. Allah'ım nasıl bağırdım öyle ya. Git git git. Allah belanı versin, aç kapıyı. Kapıyı aç, kapıyı kapıyı kapıyı. Çık şuradan, atla. Atla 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 atla. Atla lan. Lan atla atla. Öleceğim. Öleceğim. Çabuk. Nereye gidiyorum?
Allah'ım F P S düştü, dur. Dur. Şurada bir sigorta daha var. Alsana sigortayı. Biri koşuyor. Koşuyor. Ha! Koş! Bekle oğlum, seni bitireceğim oğlum. Bekle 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 sen bekle. Gir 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 şu dolaba gir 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 gir. Gir. Kaçtım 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 mı? Gelme buraya. Gelme. Deli. Oh, kaçtım be. Nereye gitti o? Kaçtım be. Gelme bu. Kapat kapıyı. Tak buraya üçünü de. Gitme, gitme. Of. Kalbim iniyordu. Değiştir şunu. Dur be. Korkuyorum ha. Merdivenler bu tarafta. Ya merdivenler bu tarafta da ben bir dakika ya. Aa. Aşağı ineceğim galiba. Evet, aşağı ineceğim. Şuraya git. Ses geliyor. Şurada biri var. Yanlış yere girdim abi. Buraya girmeyecektim ben. Şurada. Bekliyor orada piç. Bak şuraya gireceğim ben. Şuraya girmem gerekiyor. Kapat kapıyı. Lan geçemem. Aç. Al anahtarı. Şimdi yukarı geri çıkmam lazım. Bu arada sol üstte görüyorsunuz. elli sekiz dakikamız olmuş. Valla elli sekiz dakikadır kamera açıkmış. Aha.
Biri yürüyor. Ah, ah! Çık çık. Orru. Çık şuradan, çık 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 çık. Koş. Atlayamadım. Lan nereye girdim? Atlayamadım ki ya. Çık şuradan, atla ne olursun. Hah, oh. Şimdi şuraya anahtar. Kapat abi kapıyı. Oh. Burası vardı değil mi buranın merdivenleri? Ya bir yerde kırık olmasın ya. Evet, atladım. Ne diyor? Follow the bloody. Kanı takip et. Şurada pil. Oh. Ya kanı takip edeyim etmesine de. Bu kan beni nereye götürüyor? Ananı. Bu arada burada düşersem sıçtım. Ben burada geçen oyunda çok düşüyordum ya. Şurada karşıya atlamam lazım şu an. Atlayamadım. Aa, aa! Çık çık. Lan burası değil. Nereye geldim? Çık çık çık. Ya atlayamadım ki ya. Allah'ım. Ayda şimdi oradan geç, buradan geç. Buraya mı? Lan? Nereye kırıyor bu deli? Ya benim buradan geçmem lazım. Atlamam lazım buradan. Kalbim çok fena atıyor şu an. Hem oyunda hem gerçekte. Ya atlaman lazım senin. Nasıl atlayamıyorum ya? Çıldıracağım abi, kafayı yiyeceğim. Biri geliyor. Biri yürüyordu. Ayak sesi duydum. Aa! Kapıyı kırmış. Orospu kapıyı kırmış. Atla.
Geç artık ne olursun, şurayı geçeyim, videoyu durduracağım tamam ya. Geç. Allah'ım. Ha ha çık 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 orospu. Çık lan. Allah'ım geçemedim ya. Urr. Gel buraya. Lan hala orada. Çıksana abicim kapıdan. Deli. Deli ya, adı üstünde. Oradan geçmem lazım. Geçtim. Kapıyı kırmış. Atla. Ya benim şurayı geçmem lazım ya. Geçemiyorum, kanser olacağım. En sona gel. En sona geldim. Buradan atlamam lazım.
İkiz görünüyor her şey gözüme ki düşüncem duyguma yapışık. Çığlıklar geliyor mağaralardan, korkuyorum. Korkuyorum. Şaşkınlıktan bildiğimi unuttum. Bir deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Bak. Bak şimdi var ya. Şimdi var ya. Geliyor, gene geliyor. Ya. Bak bitireceğim videoyu. Geçeyim şurayı ne olur. Ne olur. Oh be. Oh be. Sonunda be. Oh. Ananı. Aşağı düştüm. Ha! Ya aşağı düştüm.
Çık şuradan. Şuraya geçeceğim, geçeyim kapatacağım dedim de. Nereden düştüm ben az önce? Aa, buradan düştüm. Şuraya geçeyim kapatacağım dedim de. Dur kapatacağım abi, bekleyin. Oo! Pil bitiyor. Abi burada bir şey... Ha, varmış. Şu ne? Pil yok. Aha. Kapı kapandı. Pil. Biliyorum ben burayı. Burada ikizler geliyor. İkizler. Evet. Geliyor. Biri bu taraftan geliyor. Diğeri öbür taraftan geliyor. Ben şuraya saklanacağım. Bekleme yapma. Güzel. Güzel. Gidiyor. Hala ayak sesini duyuyorum. Artık gitmiş olması gerekiyor. Hı, buraya. Evet, burada kamerayı kaybedeceğiz. Evet. Çok güzel. Aha, biri çıktı. Aferin size. Kameramız gitti. Neyse, bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, evet, oo ben. Of, bu, bu videoda çok korktuk. Kapanış artık nasıl yapayım? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, videoda biraz şey, ilk başlarda bir F P S düşüşü oldu, ona ayarladım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.